Herkese merhabalar. Bugün sizinle 5. dersimizi işleyeceğiz. Yine eğer bir donma olursa, seste bozukluk olursa, işte görüntüde bozulma olursa bildirirseniz sevinirim ders öncesinde. Bugünkü dersimizde biraz kodlama üzerine duracağım sizin için. Kolay bir ders olacak. If ve else yapısını öğrenmeye çalışacağız. Yani şu şu değilse şu olsun şeklinde bir çalışma yapacağız. Kolay bir çalışma, güzel bir çalışma. Öncelikle sizden Moodle'a girmenizi istiyorum. Ben de Moodle'a gireyim buradan. Evet. Moodle'a girdiğimizde şöyle yapalım. Ana sayfaya giriyorum. Ana sayfadan Mekatronik 101'e gireceğiz. Ben de hemen şimdi ekran paylaşımı yapayım size. <clears throat> Hemen ekran paylaşımı yapıyorum. Evet, ekran paylaşımı yaptım. Evet, burada gördüğünüz gibi ana sayfaya giriyoruz buradan. Türkiye Maker Öğretmen Akademi sitemize girdik. Herkesin kendi kullanıcı adı ve şifresi var. Mekatronik 101'e tıkladık ve burada en altta if ve else yapısını öğrenme diye bir şey var. Burada devre şeması var ve kodlarımız var. Bu kodları sizden kopyalamanızı istiyorum ama şimdi değil. Öncelikle bir projeyi beraber yapalım. Şimdi Tinkercad'e bir geçiş yapın. Tinkercad'e geçelim. Ben de Tinkercad'i açıyorum. Evet, Tinkercad'imiz burada. Şimdi Tinkercad'de kullanacağımız elemanları bir buraya yerleştirelim. Öncelikle bir tane breadboard çağırıyoruz. Bir tane Arduino kartımız olacak. İki tane LED'imiz olacak. LED'lerin üzerine tıkladığımızda şöyle sağ tarafta açılan pencereden LED'lerin rengini değiştirebiliriz. Burada iki tane LED ve iki tane buton. Bakın bu da direncimiz bizim 220 ohm. 220 ohmluk direnç nasıl 220 ohm olduğunu anlıyorduk. Kırmızı, kırmızı, kahverengi. Yani 2, 2 çarpanı 10, 220 ohm yapmakta bu da. Üzerine tıklayarak burayı değiştirebilirsiniz. 220 mesela 330 ohm yaptığımda bakın değişti. Ben 220 ohm kullanıyorum. 220 ohm yaptım bunu. Bu da değişti. Şimdi öncelikle Arduino kartımızın 5 volt ve GND'sini gelip breadboard'umuzun artı ve eksi hatlarına bağlamak istiyorum ki bana çok sayıda GND ve çok sayıda 5 volt lazım olacak. Sonrasında ilk olarak burada LED'lerimi bağlıyorum. Bakın LED'imin kısa bacağını görüyorsunuz. Kırmızı LED'imin kısa bacağını eksiye. Uzun bacağını ise görüyorsunuz mor renkli kablom dijital 3'e bağladım. Bir ledimi bağladım. Bu ledim hazır. İkinci ledim ise bakın yeşil ledim. Kısa bacağını yine düz olan yani katot bacağını eksiye. Anot bacağını yani kıvrımlı olan uzun bacağı da bakın turuncu kabloyla dijital 2'ye bağlamışım. Evet, ledleri bağladım. Şimdi sıra geldi butonlarımıza. Butonları bağlarken şöyle yapıyoruz. Bir butonumuza artı vereceğiz. Diğer taraftan butona eksi vereceğiz ama verdiğimiz eksiği direncin üzerinden geçireceğiz. Sonra gördüğünüz gibi eksinin bağlandığı pine de bir kablo takıp dijital 9'a takacağız. Bu kırmızı ledi yakacak olan kırmızının yanındaki buton. Bunun bir bacağını bakın dijital 9'a taktım. Bakın öncelikle buradan bir bacağa artı verdim. Daha sonra burada gördüğünüz gibi direnci bağlayıp direncin üzerinden buraya eksi verdim. Ve daha sonra bir jumper kablo ile bu butonu dijital 9'a bağladım. Sıra geldi buna. Bakın. Yeşil ledimizi çalıştıracak olan ve aynı zamanda kırmızıyı da söndürecek olan butonumuz bu. Bu butonumuz da bakın buradan bir bacağını kırmızı gördüğünüz gibi artıya bağladım. Diğer bacağını direncin üzerinden eksiye bağladım. Ve eksiye bağladığım bacağın üzerindeki pinden de dijital 8'e bir bağlantı yaptım. Bu bağlantıyı bir tamamlayalım. Bir iki dakika süre vereyim size. Bağlantımızı tamamlayalım. Evet, hızlıca bağlantılarımızı tamamlayalım. 2 dakika süremiz var. Ondan sonra size programı anlatacağım. Program biraz karmaşık gelebilir ama oldukça kolay bir program. Artık yavaş yavaş kodlamada if else yapısını öğrenmeniz gerekiyor. Bunları öğrenerek daha güzel çalışmalar çıkartabilirsiniz. Bu arada Fransa'da yapılacak olan bir yarışmamız var. Lyon'da. 10 Mayıs tarihi son. Eğer aranızdan katılmak isteyen varsa katılabilir. Şu anda yaklaşık Evet, Çınar Tinkercad'deyim diyor ve anlamadım diyor. Evet Çınar. Şimdi öncelikle iki tane LED, iki tane buton ve iki tane direnç çağırıyorsun. Beraber yapalım. Sileceğim şimdi. Ben de yeni bir sayfa açacağım. Ve yeni sayfa açıp bu bağlantıları yapacağım. Şu anda sadece bağlantı yapıyoruz. Ondan sonra programı anlatacağım. Buradaki devre şemasına uygun bir şekilde bağlantılarımızı yapmamız lazım. Şöyle yapayım, ben bir yeni bir sayfa açayım. Şuraya geldim. Evet. Buradan Create New Circuit dedim. Tamam. Şimdi öncelikle bir tane breadboard çağırıyorum. Breadboard'u geldim buraya bıraktım. Sonra bir tane Arduino kartı ihtiyacım var. Arduino kartı koydum. Şimdi bana iki tane led lazım. LED'imin birisi hemen ben bağlayayım şöyle. Bağladım. Veya biraz daha çekeyim şöyle. LED'imin birisini bağladım. Sonra bir tane daha led lazım. Bu LED'in de yeşil renkli bir led. Onun üzerine tıkladım. Bakın rengini yeşil yaptım. Sarı yaptım ben. Yeşil yapayım tekrar. Evet. Şimdi bana iki tane direnç lazım. 1, 2 ve iki tane buton lazım. Butonlarım burada. Evet. Butonlarıma geldim. Şu şekilde mesela şöyle bağlayayım. Butonumun birisini böyle bağladım. Biraz küçülteyim. Sonra bir tane daha buton lazım. Bu butonu da aldım. Bakın onu da böyle bağladım. Tamam. Şimdi dirençlerimin üzerine tıkladım. Bunların 220 ohm. Bakın burada tıklıyorum. Ohm olsun istedim. Buna da geldim. Tekrar ohm dedim. 220 ohm olsun istiyorum. Ve dirençlerimi biraz döndüreceğim. Bakın burada sol tarafta rotate var. Rotate'e bastım. Tekrar basıyorum rotate'e. Evet, döndürdüm. Şimdi öncelikle buradaki ledlerimin kısa bacaklarını eksiye bağlayacağım. Ama bağlamadan önce şöyle bir şey yapmam lazım. Önce bir eksi yapayım. Eksi rengim benim maviydi. Şöyle Arduino'muzun 5 voltunu ve GND'sini de Evet, Arduino'muzun GND'sini geldim. Buradan şöyle yapıp buraya bağlıyorum. Kablomun rengini mavi yaptım. Sonra kırmızıyı getiriyorum. Buradan geliyorum. Gördüğünüz gibi böyle buraya bağlıyorum. Evet. Şimdi burayı artı eksiyle besledim. Bakın yeşil ledimin eksisini taktım. Şimdi yeşil ledimin artısı var. Artıyı da geldim buradan. Sileyim. Burada bir artıyı, yeşil ledimin artısını dijital 2'ye takacağım. Evet. Kablom da yeşil olsun. Buradaki ledimi de bakın bunu da geldim. Dijital 3'e taktım. Rengi de turuncu olsun. Tamam. Bunun da bu bacağını geldim. Şöyle eksiye taktım. Bunu da eksiye takayım. Evet, bu da mavi. Biraz kaydırayım da biraz geniş olsun. Herhalde bir problem yoktur. Herkes ne yaptığımı görüyor, anlıyor. Sadece burada ledleri bağladım. Çünkü ledleri Arduino ile kontrol edeceğim. Daha sonra bakın butonumun bir bacağına artı verdim. Diğer bacağına eksi vereceğim ama ben bu eksiyi şöyle yapmam lazım. Şunu biraz kenara çekeyim. Bu eksiyi gördüğünüz gibi ledin üzerinden vermem lazım. Geldim direncin üzerinden bu bacağa eksi verdim. Tamam. Burada artık bir eksi giriyor buraya direnç üzerinden. Ve buradan da bir tane kabloyu alacağım. Gelip dijital 9'a takacağım. Sonra dijital 9'a taktım. Bunun rengini değiştireyim. Mesela bu olsun rengi. Bakın ne yaptım böyle. Şimdi bu bacağı yapıyorum. Bakın burayı da artıya bağladım. Rengini kırmızı yapıyorum. Bir bacağı artı, bir bacağı butonun eksi vereceğim. Ama eksiyi verirken de direncin üzerinden vermem lazım ki yanmasın. Bunu da mavi yapıyorum. Tamam. Şimdi aynı zamanda bu bacaktan da bir çıkış alacağım.
Ve bunu gelip şöyle dijital 8'e takacağım. Evet, görüyorsunuz bağlantımız sadece bu kadar olacak. Oldukça kolay bir bağlantı. Siz de bunu yapabilirsiniz. Veya videoyu geri çekip tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Anlattığım şeye bakabilirsiniz. Şimdi Moodle'a gireceğim. Görüyorsunuz. Şöyle moodle.makermalzeme.com'a giriyoruz. Buradan Mekatronik 101'e tıklıyorum. Ve if else yapısı diye bir şey var. Zaten burada devre şeması var. Buna da bakabilirsiniz. Şuradan kodlarımız yazıyor. Kodlarımız kısmından bakın slash slash. Bu slash slash'ı almanız lazım. Dikkat edin. Şuraya kadar, alttaki süslü paranteze kadar. Bakın burada süslü paranteze kadar en alttaki. Buradaki de slash slash çift slash'a kadar alıyorum. Sonra Tinkercad'e geldim. Kod kısmına tıkladım. Biz ne yapıyoruz? Text kullanıyoruz. Devam et dedim. Burayı sildim. Kodumu buraya Ctrl V ile yapıştırdım. Evet, biraz şunu düzenleyeyim. Biraz yukarı çektim. Şunu da biraz yukarı çekeyim. Evet. Şimdi kodlarımız bunlar. Öncelikle kodları yaparken kod programlama kısmında 3 tane bölüm var. 1. Değişkenlerin yazıldığı bölüm. Burada gördüğünüz gibi void setup'ın üstünde olan yazılan şeyler değişkenlerin yazıldığı kısım. Void setup ise void loop'a kadar olan void setup ise değişkenlerimizin ne iş yapacağının tanımlandığı kısım. Yani LED'lerin bağlı olduğu pinler output mu olacak, input mu olacak? Onların tanımlandığı kısım, biliyorsunuz LED ışık verdiği için output'tur. Çünkü oradan mesela dijital 3'ten bir enerji çıkacak ki dışarıya LED'e güç gelsin, yansın. Mesela kırmızı buton input. Bu sefer input, yani butona bastığında içeriye bir güç girecek ki input olsun. Mesela 9'da. Burada bu tanımlamaları yapıyoruz. Loop kısmında ise bu elimizdeki değişkenlerle bir iş yapacağız. Bu iş nedir? Onların tanımlandığı yer burası. Şimdi şurayı anlatayım ben tekrardan. Integer LED pin yeşil 2. Yani ben şunu söyledim burada, bakın. Yeşil LED'imin bağlı olduğu pin 2. Yani yeşil LED'imi 2 numaralı pine bağlamışım. Kırmızı LED'imi 3 numaralı pine bağlamışım. Bakın. Sonra buton yeşil. Yani yeşil LED'imi yakacak olan buton, yani şu buton, biraz küçülteyim.
Çok küçük oldu. Evet. Tamam. Biraz daha büyüteyim. Evet. Yeşil LED'i yakacak olan bu buton bakın pembe renkli. Biraz küçülteyim. Evet. Bu buton yeşil LED'imi yakacak olan bu buton. Bakın kaça takmışım ben. Burada 8'e takılı olması lazımmış. Geliyorum bakıyorum 8'e takmışım. Buton kırmızı, yani kırmızı LED'imi yakacak olan buton bu. Bakın bunu da ben 9'a takmışım. Şimdi bu butonların durumları ne olacak? Onları da tanımladım. Yani yeşil buton durum ve buton kırmızı, bunları tanımladım integer'la. Sonra yukarıdaki şu 4 tane bakın buton ve ledlerin bağlı olduğu pinlerin durumlarını burada tanımladım. Bakın output olacakmış. LED'lerin bağlı olduğu yer dışarıdan, yani 2 ve 3'ten dışarıya enerji çıkacakmış. 8 ve 9'dan içeriye enerji girecekmiş. Bunları burada tanımladım. Sonra loop kısmına geldim. Butonlarda okunan değerleri, yani butona bastığımda okunan değerler, dijital değerler yani bunlar. Bu butonların durumu Arduino karta aktarıyoruz burada. Butonların durumunu Arduino karta buradan aktardık. Üzerine bastığımızda ne olduğunu buradan aktardık. Daha sonra burada ise if ve else kısmında butonların basılma durumlarını kontrol edeceğiz. Yeşil led butona basılmışsa yeşil led'i yakacağız. Kırmızı led'i söndüreceğiz. Yani yeşil led'i yakacak olan butona bastıysak yeşil led yanacak, kırmızı led sönecek. Tam tersi kırmızı led'e basarsak da yeşil sönecek, kırmızı yanacak. Şimdi bir tane yapalım. Simülasyonu başlat dedim. Bakın şimdi. Bastım. Yeşil yandı. Kırmızı söndü. Zaten kırmızı sönüktü. Şimdi bu sefer kırmızıyı yakıp yeşil söndürmek istiyorum. Bastım. Kırmızı yandı. Yeşil söndü. Burada şu durumu yapıyorsunuz. Buton durum. Yani yeşile bastığımda bakın high oldu. Yeşile enerji geldi. Yani yeşil butona bastığımda ne oldu? 9, 8, yani daha doğrusu 8 numaralı pine içeriye enerji girdi. Yeşil butona bastığımda, yeşil ledi yakacak olan yeşil butonuna bastığımda bakın burada diyorum ki yeşil ledi high yap. Yani yeşil ledi yak, kırmızı ledi söndür. Eğer Kırmızı butona basmış isem yeşil LED'i söndür. Bakın low yap diyorum. Kırmızı LED'i yak diyorum burada da. Yani high yap diyorum. Bakın tekrar yapıyorum. Bastım. Yeşil yandı. Kırmızı söndü. Kırmızıyı yaktığımda yeşil sönecek. Kırmızı yanacak. Bakın görüyorsunuz. Evet. Anlatacaklarım bu kadar. Varsa sorunuz alayım. Yoksa bitireceğim. Dersimiz bugünlük de bu kadar. Ekran paylaşımı durduruyorum. Evet arkadaşlar, dersimiz bugünlük de bu kadar. Sanırım bir problemimiz yok. Yazan da yoktur. Problem olduğuna dair. Tekrardan isterseniz YouTube'dan zaten yayınlanıyor. Tekrar geriye çekip de bunu izleyebilirsiniz diyorum. Şimdilik herkese kolay gelsin ve görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Sorumuz yok herhalde. Tamam. Okey. Görüşmek üzere.